Sıkıcı. İki kız daha ekleyin bari.
Tamam, o zaman iki tane rastgele kız ekliyorum. Hadi bismillah.
Selam.
Selam eskim.
Selamlar.
Bir tane daha. Kız ekliyorum.
Ekle bro.
Senin dediğin gibi bismillah.
Merhaba.
Merhaba.
Face reveal yapak mı?
Sistem herkes olur der.
Ben Sibel, on yedinci yaşındayım, bu ben.
Çok güzelsin.
Sagol.
Oha, Oha aşkım, bu ne güzellik.
Sagol'un kizlerim.
Ben Alperen, yirmi yaşındayım, bu ben.
Hmm, yemisasik olur.
Brom işte bir.
Yakışıklı brom.
Neyse ben dört devam edeyim. Ben İrem, on yedi yaşındayım dok, bu ben.
İrem çok güzelsin.
Teşekkürler Ömer.
Ben Ömer, yirmi yaşındayım, bu ben.
O oha yani çok yakışıklısın.
Teşekkürler güzelim.
Herkes o şip şip demeye başlar.
Askiniz bittiyse devam ediyorum. Ben Zeynep, on yedinci yaşındayım, bu ben.
Öhöm öhöm çok dotemu güzelsin. Neyse ben Buğra, yirmi yaşındayım, bu ben.
Buğracığım biraz ters oldu. Ama benimle çıkar mısın? Ne çok yakışıklısın.
Ne?
Ters bir şey mi dört söyledim acaba?
Yo, yo hayır tabii ki koskocaman bir evet.
O hayırlı olsun kankam.
Hayırlı olsun bro.
Sağ golün agalarim, tot benim.
Ya aslında benim sana bir şey demem lazım Sibel.
Dinliyorum Alperen.
Ya aslında ben senden uzun zamandır çok nok hoşlanıyorum ama sana söyleyemiyordum biliyorsun. Üç erkek bir kızdık. O zamanlar sana nokta söyleyemiyordum, ben senden çok nokta hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın Sibel?
Tabii ki evet. Alperen'im.
Herkes hayırlı olsun.